Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle karşınızdayız ve yanımda bugün küçük bir misafirimiz var. İsmin neydi senin?
Alparslan Davran.
Alparslan Davran mıydı senin ismin? Allah Allah, ben unutuyorum senin ismini arada.
Evet.
Nasıl oluyor bu iş? Anlamadım ben. Bugün ne yaptın sen?
Yarıştım.
Evet, Alparslan Davran sevgili arkadaşlar, bugün Türkiye Motokros Şampiyonası'nın ikinci ayak yarışı Gönen Şakir Şenkalaycı yarış pistinde gerçekleştirildi. İşte bu pistte yıldızlardan bir tanesi Alparslan Davran'dı. Öteki de Yiğit Alp Karabatak'tı. İki genç pilot inanılmaz bir mücadele sergilediler. Bugün 50 cc'de nefesleri kesen bir yarış oldu. Bütün yarışı önde bitirdin. Sonra son turda bir şeyler oldu. Neler oldu son turda?
Düştüm.
Düştün mü?
Evet.
Evet. Alparslan bütün yarışı lider götürdü ama Yiğit Alp Karabatak da hemen arkandaydı, değil mi? Bir ara bir geçti. Sonra sen onu geri geçtin. Sonra tam böyle giderken son turda düştün. Kalktın. Bir tamamladın mı yarışı?
Evet.
Kaçıncı tamamladık?
İkinci.
Dün kaçıncı oldun?
Birinci.
Dün nasıl birinci oldun? Nasıl geçti dün yarış?
İyi.
İyi mi geçti? Atlıyor musun rampalardan?
Evet.
Nasıl atlıyorsun?
İyi.
Korkmuyor musun o kadar yükseklere böyle atlayınca?
Hayır.
Korkmuyorsun değil mi?
Hayır.
Kaç yaşında başladın yarışa, hatırlıyor musun?
Dörtüm.
Nasıl geçti yarışlar?
İyi.
Nasıl geçti? İyi derken ne oldu? Nasıl geçti yani? Ne yaptın?
Dünkü yarışta birinci oldum ve bugünkü yarışta ikinci oldum.
Dünkü yarışta birinci oldun. Bugünkü yarışta ikinci oldun.
Evet.
47 puan aldın böylelikle. Dün 25 puan aldın. Bugün de 23 puan aldın. Pardon, 22 puan aldın. 47 puanımızı aldık, değil mi? Toplam. Rakibin var bir de. O rakibin ne yaptı?
O da aynı puanımı aldı.
Nasıl aldı? Yiğit Alp Karabatak rakibimiz de bu arada. 50 cc grubunda sevgili arkadaşlar çok hızlı, nefes kesen iki tane yarışçı var. Bunlardan bir tanesi Alparslan Davran, ötekisi de Yiğit Alp Karabatak. İkisi bugün müthiş bir mücadele ortaya koydular. Dünkü yarışta Alparslan açık ara kazandı. Bayağı bir fark vardı değil mi dün?
Evet.
Bugün de Yiğit Alp biraz daha iyiydi. Yiğit Alp bütün yarış boyunca arkandaydı. Nasıl geçti yarış?
İyi.
İyiden biz hiçbir şey anlamıyoruz ama. Yani 10 dakika artı bir tur var.
Ama sonuncu. Evet.
Yarış 10 dakika ve bir tur. Ne yaptın 10 dakikada ve bir turda?
10 dakika birinci oldu ama sonra bir tane daha tur yaptım ama orada da düştüm.
Demek ki iyi değil. Yani şöyle, onda yarış uzundu. Yarışın büyük bölümünü önde tamamladım. Son turda, en son turda düştüm. Düşünce de rakibim de finişi birinci bitirdi. Ben de ikinci oldum, değil mi?
Evet.
Aynen, biraz anlatalım. İnsanlar merak ediyor senin ne yaptığını. Sen o uçmak, bu rampalardan uçuyorsun falan, uçmak seni korkutmuyor mu?
Hayır.
Uçuyorsun değil mi? Nasıl uçuyorsun?
İyi.
Rüzgar gelince ne oluyor? Uçtuğunda böyle rüzgar geliyor mu?
Evet.
Yiğit Alp'i hiç gördün mü yarış esnasında yarışırken?
Evet.
Neler yaşadın? Neler oldu yarışta? Anlatsana biraz bize. Hani yarışın içinde neler oldu?
Ama o beni bazenleri geçti ama sonra ben onu geri tekrardan geçtim.
Bir de birbirinizi geçtiniz. Başka kimseyi geçtiniz mi?
Evet.
Kimi geçtiniz?
Orada ötekilerin tümünü.
Ötekilerin tümünü geçtiniz. Tur bindirdiniz mi?
Evet.
Çok küçükler de vardı değil mi sizinle yarışan? Sen kaç yaşındasın?
Evet. 7.
Sen 7 yaşındasın. Melikşah var. Bezli ve öfkeli. <laughs> O kaç yaşındaydı?
4.
4 yaşında mıydı o? Melikşah senin arkadaşın değil mi bir de?
Evet.
Bir de onun ablası var. O kim?
Mimoza.
Mimoza da kim?
O benim aynı yaşımda.
Senin aynı yaşında bir de Mimoza arkadaşlar seninle beraber yarışıyor değil mi?
Evet.
Yani aynı grupta Mimoza, sen bir de Melikşah da yarışıyorsunuz. Melikşah bu sene daha bu yarışta ilk defa yarıştı. O da 4 yaşında. Hakikaten bezi vardı. Babasına diyor ki çişim geldi diyor yarışırken. Ne yaptın? Çişimi yaptım diyor. Ne yapayım, durayım mı yarış yaparken dedi. Değil mi? <laughs> Sen hiç bezle yarıştın mı?
Evet. Hayır.
Bez yok muydu sen ilk yarışırken?
Hayır.
Biz ilk tanıştığımızda sen bezi çıkarmıştın. 4,5 yaşında falandın sen. Artık bez kullanmıyordun.
Evet.
Evet. Demek ki yarışlara 4 yaşında başlanabiliyor. Bir de Hüseyin abi var. Seninle dün video çekmiştik. Büyük bir tane amcamız. Kaç yaşındaydı hatırlıyor musun?
Herhalde 69 falan bir şeydi.
Öyleydi değil mi? 69 gibi bir şeylerdi. Hüseyin Neziroğlu. Hüseyin amcamıza da Hüseyin abimize de buradan çok selamlar olsun. Gençlerle birlikte böyle birazcık deneyimlerini paylaştı. Sevdin değil mi amcayı?
Evet.
Hiç böyle çok yaşlı gibi duruyor mu?
Evet.
Ne kadar yaşlı duruyor? Çok böyle az yaşlı değil mi sanki?
Az.
Hani daha genç gibi değil mi o yaşına göre?
Evet.
Çünkü çok spor yapıyor çok. O yüzden de Hüseyin amcan böyle daha atletik. Sen de inşallah yarış yapmaya devam edersen bu şekilde olursun. Evet, bugün Türkiye Motokros Şampiyonası ikinci ayak yarışları gerçekleştirildi. Bu yarışlarda arkadaşlar moto etkinlik olarak biz 50 cc'leri sadece takip ediyoruz. 50 cc'de de kendi sporcumuz, kendi yetiştirdiğimiz sporcumuz Alparslan Davran karşımızda ve burada şöyle gösterelim, kupası da var. Hatta şu tarafa koysak daha mı güzel görünüyor kupamız sanki? Burada dursun kupamız. Evet, hadi burada dursun. Birazcık gözüme giriyor ama olsun. Sen kazandın. İlk başta ne kazanıyordun ilk yarışlarda?
Birinci kupayı işte madalyonu.
Madalya kazanıyorduk. Şimdi hem madalyan var hem de kupan var, değil mi?
Evet.
Kupa almaya nasıl başladın?
Çok antrenman yaptım.
Çok antrenman yaptık, çalıştık. Ondan sonra kupalar gelmeye başladı.
Evet.
Ve kürsüye çıkmaya başladık. İlk 3'e çıkınca kupa geliyor, değil mi?
Evet.
Evet, ilk 3'e çıkınca sevgili arkadaşlar kupa geliyor. Alparslan'la Alp Karabatak'ın, Yiğit Alp Karabatak'ın yarışının uzun hali Bezli ve Öfkeli ismiyle YouTube kanalımızda yayında sevgili arkadaşlar. Onu oradan takip edebilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımız zaten geliyor ama Alparslan gibi gençlere örnek olmaya, onları yetiştirmeye ve onları geleceğe dair bizleri temsil edecekleri o üst makamlara, üst mevkilere yetiştirmek için uğraşıyoruz, emek sarf ediyoruz. Yarışmak güzel bir şey mi Alparslan?
Evet.
Nasıl? Yarışırken ne hissediyorsun?
Ben böyle sanki çok hızlıyım diye.
Hızlı mısın? Heyecanlanıyor musun yarışırken?
Evet.
Bir de siz mesela yarışıyorsunuz. Yiğit Alp'le, işte Alparslan Kelsoy var, Duru var, Yusuf Ali Kolay var, işte Ömer var, Ömer Kudu var. Yani aslında çok yarışçı var. Onların hepsinin ismini ve sıralamayı zaten şeye yazdık. Fakat ben de çoğunu tanımıyorum. Bazılarının numaralarından çıkarmak da zor. Çünkü göz aşinalığı olması gerekiyor. Sürekli değişiyor 50 cc'de yarışçılar. Birkaç yarışçı bütün yarışlara katılmaya çalışıyor. Bugün 14 kişiydiniz. 14 kişi start aldı. Değil mi?
Evet.
14 kişi yarıştınız. Alparslan da 14 kişinin arasından dün birinci oldu, bugün ikinci oldu. Toplam puan Yiğit Alp'le aynı. Fakat ikinci yarışın böyle olduğunda averaj olarak ikinci yarışı kim kazandıysa ona birinciliği veriyorlar. Sadece o yüzden. Yani ikiniz de aslında aynı. Hatta dün üçüncüydü aslında, değil mi?
Evet.
Yiğit Alp Karabatak dün üçüncüydü. Birisi vardı ikinci. Ömer Kudu. O başka
Elektriklere.
Elektrikli kategorisine geçtiği için onu aradan saymadılar. Böylelikle eşit puana sahip oldunuz. Efendim, yarışlar devam ediyor. Gençler yetişmeye devam ediyor. Berkay Sarı bu yarışta bizlerleydi bu arada. Onun dışında Efe Okur her zamanki gibi çok hızlıydı ve yarışı kazanmayı başardı. Abilerinin yarışlarını seyrettin mi? Neler gördün orada? Onlar nasıl yarışıyorlar?
Hızlı.
Hızlılar mı?
Evet.
Ne yapıyorlar? Uçuyorlar mı onlar da sen gibi?
Hayır, onlar daha en çok uçuyorlar.
Daha mı çok uçuyorlar? Hepsi o kadar uçmuyor sanki be.
Evet.
Bazıları senden daha az uçuyor. Hatta yarısı senden daha az uçuyordur.
Kim?
Yarısı.
Hı.
Yarışanların yarısı senden daha az uçuyordur. Mimoza Mete inanılmaz yarışıyor. Mimoza 50 cc'deki kız sporcularımızdan, yani Alparslan, Mimoza Mete, işte Alparslan Kelsoy, Yiğit Alp Karabatak aklıma gelenler şu anda. Aklıma gelmeyenler kusuruma bakmasın. Bunlar bayağı iyi uçuyorlar değil mi? Hepiniz böyle uzak yerlere. Bazı rampaları bitiriyorsunuz atladığınızda. En sonuna iniyorsunuz.
Evet.
Böyle 20 metre uçuyorlar bazen. İnanılmaz 50 cc motosikletle. Hani ben motorcuyum diyen oradan öyle atlayamaz. Onu <laughs> söyleyeyim bir kere arkadaşlar. Ama gayet güzel bir mücadele sunuyorlar ve hepimiz hakikaten çok heyecanla izliyoruz yarışları. Ve bu yarışlarda da milli sporcularımız bazen bizlerle oluyor. Yarışlarda küçüklere, gençlere destek oluyorlar. Ve hani yarışırken hissettiğiniz o heyecan size böyle farklı şeyler yaptırıyor mu? Mesela sen düştün, acımadı ama sonradan acıdı.
Hı.
Yarışırken fark etmiyor musun onu?
Hayır.
Yarışırken o acımıyor değil mi?
Hayır.
Yarış bittikten sonra nasıl acıdı?
Kötü.
Kötü. <laughs> Ama sonra gittik doktora. Ne dedi doktor? Fıs fıs yaptı. Bir şey yok dedi değil mi?
Evet.
Bazı küçük kazalar da oluyor ama bizde çok fazla koruma var. Boyunluk, dirseklik, dizlik, işte komple bodyguard, ondan sonra botumuz var, eldivenimiz var, kask zaten takmazsak olmaz. Hepsini takıyoruz. Böylelikle de acımıyor düştüğünde. Acımıyor mu?
Acımıyor.
Bazen acıyor ama biraz. Ne kadar acıyor?
Az.
Az, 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 az acıyormuş. Alparslan, buradan seyredenlere sen bir şey söylemek ister misin? Mesela yarışmak için ne yapsınlar?
Ya da motosiklet binerken neye dikkat etsinler?
Bilmem. Sürmeye.
Sürmeye mi dikkat etsinler? Mesela bu korumaları takmasınlar mı?
Takanlar.
Taksınlar değil mi? Bence hiç unutmasınlar. Ne dersin?
Olur.
<laughs> Tamam, olur. Olurmuş, izin geldi. O yüzden motosiklet kullanırken koruma takmayı, koruma kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hemen bugünle ilgili bir haber daha var. MotoGP şampiyonasında Francesco Bagnaia bugün Sachsenring'deki yarışı kazandı. Marc Marquez ikinci, Alex Marquez üçüncü oldu. Yani Marquez kardeşler Sachsenring'de 2 ve 3 numaralı kürsüyü paylaştılar. Yani Gresini için büyük olaydı. Ancak Marc Marquez burada yarışı kazanır diye bakılıyordu. O yarışı burada kazanamadı. Enea Bastianini 4, Morbidelli 5 oldu. Bu demek ki ben iddiadan bir şey daha kazandım Morbidelli'nin bu beşinciliği ile. Onun dışında neler vardı derseniz MSI Fantasy Ligimiz var biliyorsunuz. Orada puanlama yenilendi, değişti. Ona göz atarsanız. Fakat bütün bunları daha sonra canlı yayında daha normal bir saatte konuşacağız. Bugünkü canlı yayınımızın konusu Bezli ve Öfkeli videomuzdu. Bezli ve Öfkeli videomuz YouTube kanalımızda yayında. O videoda Alparslan Davran'ın hemen yanımda gördüğünüz bu genç adamın ne kadar müthiş atlayışlar yaptığını, ne kadar acayip rampalardan uçtuğunu, motoru kaydıra kaydıra nasıl kontrol ettiğini, Yiğit Alp Karabatak'ın da aynı şekilde ne kadar hızlı olduğunu ve o yarışı yani içerisinde neler olup bittiğini, yarışın nasıl geçtiğini ve en sonundaki sürprizi görecekler. Melikşah'ın da beziyle ilgili bir ipucu var orada. <laughs> Melikşah seni güldürüyor mu?
Evet.
Beni de güldürüyor. Ben çok seviyorum Melikşah'ı. Mimoza'yı da seviyorum, Melisa'yı da seviyorum. İyiler değil mi hepsi?
Ama Melikşah her gün bize ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Her gün şöyle göt alıyor.
<laughs> Sesini mi sallıyor? Oynarken değil mi böyle?
Evet.
Oynuyor. Evet. Melikşah küçük oynuyor efendim çocuklar. Siz bir ara böyle top oynadınız bugün. Sonra karavana girdiniz. Orada bir şeyler oynadınız. Ne yaptınız siz bugün böyle? Karavanda ne yapıyordunuz?
Üç lastiklerle oynuyorduk.
Lastiklerle mi oynuyordunuz?
Evet.
Bak Gökhan Gül abin seni Deniz'e benzetmiş. Deniz Öncü'yü hatırlıyor musun? Can Öncü, Deniz Öncü yarışanlar.
Evet.
Aa, sen biraz önce Deniz'in Rookie Cup'taki videosunu izliyordun. Biraz önce tabletten Deniz Öncü'nün ta bundan 5 yıl önce mi 8 yıl önce mi ne Rookie Cup'ta Deniz'le benim yaptığım bir röportaj var.
Bayağı bir önce ama ne zaman tam hatırlamıyorum. Bir 6-7 yıl falan önce Deniz daha orada küçücük. Onun röportajını izliyordu. <laughs> Nereden, nasıl buldun sen Deniz Öncü'nün röportajını demin? Onu açmıştım. Ben Rookies Cup'tayım diyordu Can'la beraber.
Bilmem.
Bilmem demin vallahi ona kadar gitmişti. Abin de senin bakışlarını Deniz Öncü'nün bakışlarına benzetmiş. Toprak abini seviyor musun?
Evet.
İzliyor musun Toprak abinin yarışlarını?
Evet.
Nasıl yarışıyor?
Güzel.
Güzel mi? Birinci oluyor değil mi?
Evet.
Sen de ileride onun gibi birinci olmak ister misin?
Evet.
Böyle bayrakla, Türk bayrağıyla tek teker yapıyor, stopi yapıyor. Sonra geliyor bayrakla motora biniyor. Güzel olur muydu bayrakla motora binmek?
Evet.
Yapar mısın sen de ileride böyle yurt dışında yarış kazanınca bayrakla?
Evet.
İster misin öyle bir şey yapmayı?
Evet.
Hadi bakalım. Alparslan Davran. İşte geleceğin milli sporcularından gelecekte inşallah bizi güzel yerlerde temsil edecek yarışçılarımızdan birisi. Ama Deniz böyle utangaç değildi tabii diyor bak arkadaş. Gökhan abin diyor ki Deniz böyle utangaç değildi maşallah kardeşimize diyor. Şimdi yayın yaptığımız için birazcık stres mi oldun sen? Gerildin mi? İyi değil misin? İyi misin? Ha?
Biraz şuram kaşınıyor.
Kaşınıyor mu? Neren kaşınıyor bakayım? Evet ama çok şişmiş orası be. Orayı nasıl bir sinek ısırmış ya. Efendim kaldığımız yerde birazcık fazla sinekler var. Ve bu sinekler ısırınca, özellikle böyle gençleri ısırınca acayip böyle şiş ve kaşıntıya neden oluyorlar. Bir şeyler sürdük ama bir de kaza geçirdik biz beklerken bir arkadaşın yanlışlıkla gaz açtı. Senin popona motoru geldi değil mi? Motorun elciği böyle hemen yanından sıyırdı geçti böyle.
Evet.
Böyle bir kazamız da oldu. Ondan sonra bugün bir işte o son turda düştük. Videoda mutlaka izleyin. Videoları bu arada özellikle şu gençlerin olduğu videoları beğenmeyi, hatta paylaşmayı, altına yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Fatih Maral, Fatih abim burada bak. Afyon'dan hani karavanı ile gelmişti. Hatırlıyor musun? Orada yemek yemiştik.
Hayır.
Bak Fatih abim burada. Maşallah selamlar. Afyon'dan canlı canlı izledim Alparslan'ı ve diğerlerine. Hepsi canavar maşallah demiş. Valla 50 cc acayip güzel. Ben en çok 50 cc'deki sporcuları seviyorum. Yani keşke hep orada <laughs> yarışsak diye de düşünüyorum ama tabii ki çocuklar büyüyor ve büyüdükçe de üst gruba geçiyorlar. Sen şimdi 50 cc'desin. Şöyle yapayım bak bir dakika.
Evet.
Sen böyle çok altta kaldın. Dur bakayım ben şöyle geleyim yanına doğru. Sen şöyle kucağıma ayağımın üzerine oturtayım şöyle. Ha, sen daha yüksek oldun. Vallahi böyle başlasak daha iyiymiş be Alper. Alper Arslan, Alpi. Ne diyeceğimi şaşırdım. Alpi böyle başlasak, biz yayını böyle yapsak daha iyiymiş ya. Sen daha böyle boylu poslu göründün burada.
Evet, yakışıklı kardeşimiz. Evet, Türkiye Motocross şampiyonu. Motocross yarışların babası, temeli. Motocross yarışıyla gençler yarışmaya ve mücadeleci ruha sahip oluyorlar ve bunu öğreniyorlar. Sonrasında da süpermoto, ondan sonracığıma da işte pist yarışları devam ediyor. Alparslan da şu anda motocross yarışında mücadele ediyor. Aynı zamanda da bu Bambino denilen bu pocket bike'ların yarışları var değil mi Alpi?
Evet.
Onlara girmeye başladım. Ondan sonra da süpermoto gelecek. Sonra da pist gelecek aynı. Can abin, Deniz abin, Toprak abin de zamanında Red Bull Rookies Cup'ta yarışmıştı. Orada sen de mücadele edeceksin. Böyle bir olayımız var. Bu akşam videoları yetiştirmeye çalışırken canlı yayınımız da birazcık geçe kaldı. Alp'in de biraz uykusu geldi galiba değil mi Alp? Hı?
Evet.
Abinlere bir şey demek istiyor musun? Gelip senin yarışlarını izlesinler mi? Sana destek olsunlar mı? Seni Instagram'da bulup takip etsinler mi? Davran Alp bu arada hesabı. Soy ismi Davran. Önde yazılıyor. Davran Alp şeklinde. Ne yapsınlar sence? Seninle ilgili.
Yaşıma baksınlar.
Yarışına mı baksınlar? Yarışının ikinci yarışını çekebildik. Aslında birinci yarışı da çektik arkadaşlar. Fakat rüzgar çok fazlaydı. Mikrofon yanımızda değildi. Orada veli olmak, yani yarışlar esnasında mekaniker ya da veli olarak pistin içerisinde olmak çok ayrı bir şey. Düşenlere yardım ediyoruz değil mi orada? Gençlerden birileri düşerse hemen koşup onu kaldırıyoruz ki yarışa devam etsin. Ona bak, bunu kolla derken bu arada sadece kendi sporcunu falan değil. Üşüdün mü? Niye üşüdün ya sen? Hiçbir zaman üşümeyen adam üşüdü. Aileler başkasının çocuğu düşerse onu da kaldırıyorlar. Yani bir centilmenlik durumu söz konusu. Zaten bu güzel tarafı. Ancak herkes çok hırslı bu arada. Yani çocuklardan, gençlerden aileler bazen daha hırslı. Ama çok heyecanlı, güzel yarışlar geçiyor. O yarışta mikrofon olmadığı için çok fazla rüzgar sesi vardı. Onu yayınlayamadık. Ama ikinci yarışımızı yayınladık. Bakarsınız müzik koyup sadece görüntü olarak bir önceki yarışta yayınlayabiliriz. Tayfur Altan, hayırlı yayınlar Ahmet kardeşimiz. Fransa'dan selamlar demiş. Fransa'ya da o zaman Fransa'dan izliyorsun. Sen Fransızca biliyor muydun?
Evet.
Fransızca biliyor. Fransızca Tayfur abine selam söylesene.
Hı?
Selam de, selamlarımı söyle, iyi akşamlar de. Nasıl diyeceksin Tayfur abine Fransızca?
Onu unuttum.
Ne söyleyebilirsin? Fransızca bir şeyler söyleyebilir misin Tayfur abine?
Bilmiyorum nereyim.
Ne, söyle mesela bir şey. Ben motosikletle yarışıyorum de ya da ben motorcuyum de ya da ben kupa kazandım de ya da Ahmet abiyle beraberim de ya da iyi akşamlar de.
İstemiyorum şimdi Fransızca konuşmak.
İstemiyorum şimdi. <laughs> Gerildi. Seni yerim lan ben. Biliyorsun değil mi? Arada ısırıyorum onu. Cem Bey Kıbrıslı mı? Aksanı biraz oraya benziyor demiş. Cem derken Alparslan yanımdaki. Hemen bakıyorum yorumlara. Herkese çok çok selam. Bak Bonjour mes amis demiş bak. Ben tabii gördüğümü okumaya çalışıyorum ama nasıl okunuyor bu biliyor musun? Bonjour mes amis mi? Nasıl okunuyor ya? Ben okuyamadım. Bonjour Mr. Alp demiş. Ne demiş? Ne demek o?
Önce bonjour ne demek bekle. Herhalde selam vermekte.
Evet.
Sonra da
Seni söylemiş.
Nuri söyledi, sonra Alp adımı.
Evet. Alp. Vallahi geleceğin gençler, hakikaten geleceğin sporcuları, geleceğin bayrak taşıyıcıları, bizden daha akıllılar, daha zekiler. Sen kaç dil biliyordun?
3.
3 dil. Hangi dillerde onlar?
Türkçe, Flamanca ve Farsça.
Türkçe, Flamanca ve Fransızca. Gerçekten 3 dil biliyor bu arada, konuşuyor da. Ama şu anda gerildi herhalde. Bir de yeni bir derse başlayacaksın galiba. Neydi?
İngilizce.
Bir de İngilizce yanına 4 etti. Barış Manço abin vardı. Ha, keşke sen onu tanıyor olsaydın. Barış Manço eskiden böyle her yeri gezerdi. Dünyada her yeri gezerdi. O gezdiği her yerden insanlarla oranın diliyle biraz konuşurdu. Her yerin dilini öğrenmişti. Bir Türk, çok büyük müzisyen aynı zamanda. Böyle çocuklarla böyle programlar yapardı. Puan verirdi onlara. Kendilerini tanıttırırdı. Rahmetli, Allah rahmet eylesin. Bunu da anmış olalım bir kez daha. Onun gibi olursun inşallah diyelim yani dil konusunda en azından. Ben sana izleteceğim. Şarkılarını da dinleteceğim. Sevgili arkadaşlar, daha fazla Alp'i de tutmayacağız. Burada bugünkü kupamız var. Hem Alp'i hem Yiğit Alp Karabatak'ı hem de Alparslan Kelsoy'u, bunlar ilk üçte kürsüye çıkan sporcularımız. Ve onların dışında da bütün yarışa giren sporcularımızı kutluyoruz. Cesaretlerinden dolayı da özellikle küçük grupta daha yeni yarışa başlayan sporcularımızı da ayrıca kutluyoruz. O zaman iyi akşamlar diyelim, yavaş yavaş kapatalım yayınımızı.
Evet.
Ne yapsınlar bizi izleyenler?
Ne isteyelim onlardan?
Ben
Videomuzu beğensinler. Ne yapsınlar?
videomuzu beğensinler.
Biraz yüksek sesle konuş ama seni hiç duymuyorlar ki. Senin sesin böyle o karşı tarafa gitmiyor, duyamıyorlar.
Videomuzu beğensinler.
Videomuzu beğensinler. Beğenin videomuzu. Beğen desene.
Hı?
Beğenin videomuzu da.
Beğenin videomuzu.
Beğenin videomuzu. <laughs> Yorum da yapsınlar mı?
Evet.
Yok, evet. Sen söyle.
Evet.
Ne yapsınlar?
Yorum yapsınlar.
Yorum yapsınlar, videomuzu <laughs> beğensinler. Bize abone de olsunlar mı bir de?
Evet.
Bak bak bir de abone olun. Ya üçünü birden mi istiyoruz yani? Ne istiyorduk? Bir,
Beğenin.
videomuzu beğenin. İki, yorum atın. Söyle söyle.
3.
Sen söyle. Bir,
Yorum atın.
tamam. Beğenin. Söyle.
Beğenin.
Bir de abone olun.
Abone
Böyle inşallah.
Geldi.
Efendim?
Geldi.
Uykum geldi. Evet, uykum bırakacağım zaten. Gözler de kapanmaya başladı. Sevgili arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz, yorum attığınız, beğendiğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için. Değil mi?
Evet.
İyi akşamlar diyelim mi?
Sonlar.
Hadi iyi akşamlar. Bay bay. Alparslan Davran. Bu ismi aklınızda tutun. Güzel videolar, güzel başarılar geliyor. Herkese hayırlı akşamlar.